Havaalanında seni beklerken...
Saatler geçmek bilmedi.
Hatta dakikalar, saniyeler. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Bir an uçaktan inmezsen ne yaparım diye düşündüm.
Seni hatırlatan biri vardı uçakta. Saçları dalga dalga. O da senin gibi korkuyordu uçmaktan.
Elini tutup sakinleştirmedim dersen külahları değişiriz.
Senin elinden başka bir el tutar mıyım hiç? Ali ile konuştun mu?
Hı hı, evet.
Ne dedi?
Hiçbir şey. Sadece tamam dedi.
Israr etmedi mi?
Hı hı.
Garip.
Zeynep çiftlikteymiş, duydum. Onun için de canını sıkmıştım. Özür dilerim.
Yarın gidiyor buradan. İnşallah kurtarmış oluruz onu.
Onun için yaptığın iyiliği anlayamıyordum. Kafam hep başka türlü çalışıyordu. Şimdi ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Daha önceki anlayışsızlığım, fevri davranışlarım ve...
Kıskançlığın.
ve kıskançlığım için özür dilerim.
Konuşmayalım bu konuları. Hepsi geçti. Seni çok özledi.
Ben de onu çok özledim.
Ama benden daha çok özlemiş olamaz. Bir daha onu kimselere verme, olur mu?
Sana verdim. Herhangi birine değil.
Bana da verme. O senin. Bir daha sevdiklerinden bu kadar çabuk vazgeçme.
Tamam. Ama bir süre yine sende kalması gerekecek.
O başka. Onu seve seve misafir ederim. Seni seviyorum. İnan bana. Seni çok seviyorum Asi. Bir şey söylemeyecek misin?
Çok şey söylemek istiyorum. Ama nasıl anlatılır bilmiyorum. Sanki... Sanki konuşsam kelimeler duygularımı tam ifade edemeyecekler gibi.
Yine de duymak istiyorum.
Ben de. Seni her şeyden, herkesten çok seviyorum.
Canım benim. Biricik aşkım.